Merhabalar Cep Teknik otuz beş ailesi, internet üzerinden birçok insanın telefonunu tamir ettik, binlerce insana ulaştık, yüz binlerce insanda etkileşimde bulunduk. Ama biz artık sadece Instagram'a bağlı kalmak istemedik ve bugüne kadar Tamindir, Web Teknoloji birçok YouTube videomuz çekildi, işbirliğimiz oldu. Dedik ki niye bizim YouTube kanalımız yok? Cidden niye yok dedik ve açmaya karar verdik. Ve bizi tanımayanlar için kendimizi anlatmak istersek de biz kimiz, ne yapıyoruz, nedir bu Cep Teknik otuz beş, kendimizi tanıtalım. Biz bu işin mutfağındayız. Ne demek bu? Yani biz bu işi tamirini ediyoruz. A'dan Z'ye. Camınız kırılır, şarj almaz, piliniz az gider, ne bileyim aklınıza gelebilecek her türlü arızada biz buradayız. İşin daha güzel yanı marka model seçmiyoruz. Her türlü markaya hizmet veriyoruz. Bizi Türkiye iPhone'lara hafıza yükseltmekle tanıdı. Yani hafıza yükseltmek dediğimiz on altı gigabayt telefonu aldınız. Zamanında bunları kullanabiliyordunuz ama artık onlar günü geldi, yetmedi. Bunların hepsini yükselttik. Tüm Türkiye bizi o yüzden bağrına bastı. Ondan <laughs> herkese teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi bu yaptığımız işin en basit tarafı, iki bin ikiden beri de İzmir'de aynı yerde hizmet vermekteyiz. Fakat İzmir'de olmamız tüm Türkiye'ye açılmamıza engel olmadı ve tüm Türkiye'den kargolar geliyor. Anlaşmalı kargolarımızı da ücretsiz şekilde bizlere ulaştırabiliyorsunuz. Yeter ki bize telefonunuzu ulaştırmak isteyin. Hiçbir şekilde zaten ücret alınmıyor. Bir sürü kullanıcı yorumu vardır. Nasıl güvenebilirsiniz? Cevabı zaten kullanıcı yorumları. Açın kullanıcı yorumlarımıza bir bakın, bir göz gezdirin. O şekilde bize ulaşın. Yeter ki telefonunuz bozuk olsun. Yollayın, biz bir çözümüne bakarız. İzmir'deyseniz yerimize gelin, çayımızı için, kahvemizi için zaten tamiri göz önünde yapıyoruz. Gelin gözünüzün önünde çay içerken telefonlarınızı tamir edelim. Ee, şehir dışından anlaşmalı kargolarımızı da ücretsiz yollayın. Her türlü çözümü sizlere sunuyoruz. Siz de bu ayrıcalıktan mahrum kalmayın. Cep Teknik otuz beşin farkına varın. Kendinize iyi, telefonlarınıza kötü bakın. Ayrıca bu ilk YouTube videom. Daha çok video çekilmesi için beğeni bırakırsanız veya nelerin çekilmesini istiyorsanız bize söylerseniz biz çekelim. Bizi eklemeyi, arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Cep Teknik otuz beşin farkına varmanız dileğiyle.